Herkese selamlar dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sıfırdan Binance Mobil nasıl kullanılır böyle bir eğitim hazırladık. Fakat her kısım ayrı. Yani Binance'a üyelik, kimlik doğrulama ayrı bir video. Google Authenticator doğrulaması, kurulumu ayrı bir video. Binance para yatırma çekme ayrı bir video olacak şekilde bir seri bu. Yeni başlayanlar için 2023 yılında çektiğimiz bir video ve şu an ilk videodasınız. Sizler de Binance'ı püf noktalarıyla doğru bir şekilde öğrenmek istiyorsanız muhakkak bütün seriyi izleyin. Şimdi ilk olarak arkadaşlar Binance Mobil'i indireceğiz. Ardından hesap açacağız. Sonra da kimlik doğrulaması yapacağız. YouTube'da baktığımız zaman kimlik doğrulaması ile ilgili pek bir video yok. Ama hiç merak etmeyin, anlaşılacak şekilde adım adım anlatacağız. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için finans ve kripto paralarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Ben iPhone kullanıyorum. Bu yüzden Apple Store'a girdim. Arama kısmına geldim ve Binance yazdım. Binance dünyanın en büyük kripto para borsası arkadaşlar. En üstte tıklıyorum. Ardından yükleye tıklıyoruz. Şu an güncelle yazıyor bende ama sizde yükle yazıyor. Hemen yükleniyor. Sonra açtığımızda karşımıza böyle bir ekran geliyor. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken şey dil ayarlarını Türkçe'ye çevireceğiz. Sol üstte geldim. Language diyor ikinci sırada. Language'e tıkladım ve bunu en aşağı iniyorum. Türkçe yapıyorum. Tekrar döndüm. Ana sayfadayım arkadaşlar. Sol üstteki kafa sembolüne tıkladım. Az önceki ekran tekrar geldi. Bakın yukarıda iki tane simge var. Kaydol ve giriş. Kaydola tıklıyorum. Şimdi Binance üyeliğiniz yoksa bizim referans kodumuzla üye olduğunuz zaman %20 komisyon indirimi kazanıyorsunuz. Ayrıca sık sık 5 dolar 10 dolar ödül dağıttığımız kampanyalarımız oluyor. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Bunun için Telegram kanalımızı kontrol edebilirsiniz. E-posta ile kaydoluna tıkladım arkadaşlar en üstte ve buraya e-posta adresimi yazıyorum. Mail adresimi girdim. Şimdi 15 dolar ödül ve %20 komisyon indirimi kazanabileceğiniz kısım burada. Bakın referans kimliği diyor. İsteğe bağlı. Tıkladık buraya. Buraya büyük harflerle QT81 OOB0 yazıyoruz ve ardından da şifremizi gireceğiz. Şimdi bu referans kodunu video açıklamasında da bulabilirsiniz dostlarım. Buradaki arkadaşlar şu iki şeyi kabul ediyorum. Ardından kişisel hesap oluşturuna tıkladım. Şimdi sağdaki kodu ala tıkladım. Tıklamazsanız mail gelmiyor. Birçok arkadaş burada takılabiliyor. Kodu al kısmına tıkladım ve Binance mail adresime bir kod gönderdi. O kodu giriyorum şu anda. Ardından göndere tıkladım. Ve e-posta doğrulandı arkadaşlar. Şu an hesabım açıldı.
Şimdi bizden ilk isteyeceği hızlı bir şekilde kimlik doğrulaması. Bakın doğrulamanızı tamamlayın diyor. İsterseniz burada sağ üstten çarpıya çıkıp borsayı açabilirsiniz. İlk olarak şu Binance Pro kısmı açık değilse onu açın. Pro olarak kullanın arkadaşlar. Lite olarak kullanmayın. Zaten Pro da çok zor değil. Ana sayfaya tekrar döndüm. Şimdi para yatırabilirim ama para yatırdıktan sonra para çekebilmek için, işlem yapabilmek için hesabımı doğrulamam lazım. Bu arada şu an izlediğiniz video ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan, kanala abone olan 2 kişi bizden 200'er TL kazanıyorlar. Kazananı da bir sonraki videoda açıklıyoruz. Şimdi doğrulaya tıkladım. Tamam diyorum. Alttaki hemen başlaya tıkladım. Ad soyad, doğum tarihi, ikamet adresi ve arkadaşlar kimlik ile yüz doğrulama istiyor. Bunların fotoğraflarını istiyor. Başlaya tıkladım. Sadece size göstermek amacıyla çekiyorum arkadaşlar burayı. Buraya TC kimlik numaranızı gireceksiniz. Dostlarım bu arada kimlik doğrulayıp doğrulamamak tamamen size kalmış. Bu borsayı kullanabilmek için kimlik doğrulaması yapıyoruz. Buraya bilgilerinizi girdikten sonra devam ete tıklıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada ehliyet veya kimlik kullanarak doğrulama yapabilirsiniz. Örneğin kimliğinizle doğrulama yapabilirsiniz. Telefonunuzun arka kamerasıyla kimliğinizin ön ve arka yüzünün fotoğrafını çekiyorsunuz uygulama üzerinden. Ardından arkadaşlar selfie çekmeniz gerekiyor. Selfie çekerken uymanız gereken kurallar: gözleriniz kameraya bakmalı ve size ekran üzerinde bazı komutlar veriyor. Mesela çok yakın olduysanız daha uzaklaşın diyor. Çok uzaksanız daha yaklaşın diyor. O komutlara uymanız gerekiyor. Arkadaşlar kimlik doğrulama genelde birkaç saat içinde tamamlanıyor. 3 güne kadar sürebiliyor. Ama 3 günden daha uzun sürerse bakın sağ üst tarafta Binance'in bir kulaklık sembolü gibi bir sembol var. O sembole tıklayarak arkadaşlar yardım alabilirsiniz. Yardım kısmına başvurabilirsiniz. Bakın dostlarım, kimlik doğrulama işlemim tamamlandı. Kişisel verilerim, resimli kimlik belgesi ve yüz doğrulamasını tamamladım. Bu yüzden de arkadaşlar artık Binance'i bütün fonksiyonlarıyla kullanabiliyorum. Bir sonraki videomuzda Binance'de Binance Mobil üzerinden Google Authenticator kurmayı anlatacağım. Çok önemli. Kesinlikle ve kesinlikle Google doğrulamasını kurun. Ama kurulum da böyle kritiktir, yani yaptığınız bazı hatalar yapılıyor. Bazı hatalar yapılıyor ve bunlar Binance Mobile'i doğru kullanmanızı engeller. Hesabınıza erişmenizi engeller. Google Authenticator çok önemli. Bir sonraki videoyu muhakkak izleyin. Bu benim Twitter hesabım arkadaşlar. Kripto ile ilgili anlık gelişmeleri buradan paylaşıyorum. Burası arkadaşlar duyuru kanalımız. Mesela bakın şu an Binance kullanıcılarına 30 dolar ödül kazandırdığımız bir etkinlik var. O tarz etkinlikleri mutlaka takip edin. Aklınıza takılan bir şey olsa yorum olarak sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.